Sihirli ayna. Göster bana bir ipucu. Ayna ayna söyle bana. Var mı benden güzel bu dünyada?
Maalesef var hanımım. Görüyorum bembeyaz tenli, esmer saçlı, kırmızı dudaklı bir kız görüyorum. Aman tanrım. İsmi de sanırım Pamuk Prenses.
Adres ver lan. Hatem tutem ben seni veylao. Ha, çok yoruldum. Aman tanrım, bu bokları temizle temizle bitmiyor. Ormanda dolaşmak çok iyi geldi. Enes Batur biliyor musun tatlı kuşçuk?
Kaç oradan, cadı seni öldürecek.
Şş, bir sus lan bir. Aman tanrım. Aman tanrım, gerçekten görüyormuş, hemen koşmam lazım. Bana bırakın dostlar, ben ev soymayı öğrenmiştim. Ben tam bir queen'im. Evet, şimdi hazırlanalım. Evet. Aman tanrım, burası da neresi böyle? Oh my goodness, what the hell is that? Ooh. Şuraya bakın cüceler, evimize biri girmiş. Aman tanrım, bu da ne? Aman tanrım. Ne oldu?
Anlatsana.
Bir tane yaratık böyle uyuyordu. Yaratık olduğunu nereden biliyorsun? Çünkü yataktaydı, upuzun bir şeydi. Bu şey de ne? Oh my goodness, bu 2 metre. Evet, sonra böyle yapacağız. Ulan osuru osuruymuşum. Oh my god. Aa, bu bir prenses. Sizinle yaşayacağım. Öyle mi, niye? Ne bileyim lan ben, masal böyle. O kızı mahvedeceğim. Venom'un iksiri. Portakallı su. Ve son olarak zehirli içecek. Bıskapatatu. Bıskapatatu. <laughs> Evet, şunları bir ekmek yapmış ki. O sen olsan bari. Sen olsan bari ya. Elma ister misin kızım? Sağ ol teyze, yedim de geldim ben. Birazcık ye. <laughs> Tövbe tövbe, psikopat mısın sen teyze? Neyse yan bari. Ye ye ye. Koşun beyler. <laughs> O kızı öldürdüm. Kutlamayı hak ettim. <laughs> <laughs> O cadıyı yakalayın. Heh, buradan hemen kaçmam lazım. Şu kayayı itebilsem bir. <laughs> Aman tanrım. Ama bu sizin için prenses. Aman tanrım, bu nasıl öpmektir lan?